Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Dana gürlüyor. Her yer yine su. Yavaş yavaş ki bana elletiyor sanki yani. İşiyor şu an. O yüzden bir şey yapamıyorum. Ne var lan? Ne var? Oo, deliye bak. Ateş. Hayvanın asaleti yeter lan. Bak şimdi abi. Hadi. Heh, tamam. O tarafa dönmesi lazımdı. Ateş. Heh. Oğlum bu hayvan maşallah şey lan. Bak bak bak. Lan it bağırma lan. Büyümüş ya bu. Vallahi büyümüş, şaka yapmıyorum. Hangi öküz bağırıyor? Ateş. Dur. Hadi. Bak bak bak, oyun oynuyoruz. Bak, görüyor musun? Allah. Görüyor musun? Oyun oynuyoruz. Hadi. Vuracak mı? Bak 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 bak. Gördün mü arkadaşlar? Ateşi kardeşi boykot yaptık. Şşş. Yazık ya. <clears throat> Heh, döndü. Birine <clears throat> boyunu göstermiş olalım da. Şunun yeri değişmiş lan. Ateş! Heh, baktı. Bakın. Maşallah. Oha. Ateş. Bak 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 maşallah. Acıktım Ato. Şş, şş, şş. Lan dur. Görüyorsunuz mu? Lan oğlum size ne olmuş? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bakın üstüme. Bir dakika, şunu şu kulaklığı çekip üstümü temizleyeceğim.
Üstüme dağındı bu. İlaç mı? Ne boksa. Bir şey olmuyor ya. Telefona böyle bulaştı. Böyle. Ben ne yaptım da bulaştı ki anlamadım. Buraya mı değdi acaba? Aa, ama hepsi gitmiş. Allah Allah. Ne oldu ya? Bak buram da gitmiş ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videoyu kapatak. Üstüm başım battı benim. Zaten dalanın videosunu çektik maşallah. Bak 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 şuna bak. Son bir kere göstereyim. Yani her yerim battı biliyor musun? Abi ateş! Bak! Bu poşette yemek olduğunu düşündüğü için bakıyor. Ateş! Hadi oğlum bak da gidim ya. Şşş. Lan oğlum hadi ya. Ateş! Heh. Baktı. Gördünüz arkadaşlar. Video böyleydi. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Şşş. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.